Merhaba arkadaşlar. Bugün Machu Picchu'ya gitmeden önce buradaki pazar yerine uğrayalım dedik ve kendimize ciciler aldık. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Machu Picchu'ya çıktık. Ufak bir tırmanışın ardından Machu Picchu ayaklarımızın altında.
Bugün değişik bir imajla karşınızdayım. Bilgisayar vaktinde uzun süre vakit geçirdiğim için gözlük takıyorum artık. Gel gelelim bugünkü videomuzun konusuna. Arkadaşlar Şubat ayında gittiğim Peru videosunu anca bu vakit sizin için editleyebildim. Ama bu videoyu izlemeden önce size harika bir uygulamadan bahsedeceğim. Social Hunter uygulaması arkadaşlar. yüzde yüz yerli malı. Instagram'da kim sizi gizlice izlemiş, kimin profiline, hikayelerine gizlice bakmak istiyorsunuz. Harika bir uygulama. Buraya bir yere kod bırakacağım. Aşağıda linki bırakacağım. O kodla üye olursanız indirim dahilinde üyelik kazanabilirsiniz. O zaman şimdi Peru videosuna geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber tekrardan yolculuğumuza devam ediyoruz. İlk etapta video çekemedim çünkü çok uykusuzdum. Gözlerimden uyku akıyordu. Şimdi Las Vegas'tan Houston'a geldim. Lounge'da, American Express'in lounge'ında bir, bir saatlik konaklamadan sonra şimdi bir sonraki uçuşum olan Houston, Lima'ya doğru gidiyorum. Yaklaşık check-in'e bir buçuk saat var. Sadece size haber vermek için bu videoyu çektim. Umarım videonun devamında güzel anlar hep birlikte yakalayacağız. Yaklaşık bir hafta boyunca benle berabersiniz. Bakalım nasıl anlar yakalayacağız. Evet, sınırdan da geçişimizi de yaptık arkadaşlar. Bir on beş dakikalık bir beklemenin ardından şimdi bagajımı alıp havalimanından dışarı çıkacağım. Dışarıda görüşmek üzere diyelim. So I can act like a tourist now. <laughs> Record video everywhere. No, I'm recording video for my YouTube channel.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an saat burada altı. Bir üç saatlik uykuyla duruyorum. Kalktık. Arkamızda okyanus. Bilmiyorum parkta spor yapan insanları görebiliyor musunuz? Şimdi Peru ilk gün maceramıza başlıyoruz.
You can speak Spanish if you want.
U S B, cambiar fuente, audio, Bluetooth, teléfono, leer mensaje o ayuda.
Yeah, I'm recording them now.
También puede decir aplicaciones.
Evet arkadaşlar, sabahın köründe çıldırmışlar. Bunlar da <laughs> koşuyorlar. Oh my god, they are crazy.
Evet, şimdi yolculuğumuzda böyle kısa bir kahve arası verdik. Gördüğünüz gibi arkamda yerel bir kahveci, gözlemeci gibi bir yer var. Aa, böyle oturduğumuz yerler de var. Şimdi burada bir on beş dakika ara verip geri yolumuza devam edeceğiz. Claudio, are you happy now?
Yeah, I am happy because I have food.
Why? <laughs> You have food and you have coffee.
Best combination ever.
They are making bread now for us. Evet arkadaşlar, üç buçuk saatlik yolculuğumuzun ardından Huacachine'ye geldik. Buggy'ye bineceğiz. Dubai'de giden arkadaşlar görmüşsünüz zaten. Bu tarz şeyler yapıyorlar. Bakalım bir saatlik buggy'nin ardından nasıl bir halde olacağız, çok merak ediyorum. Aşağıda böyle bir doğal bir su birikintisi var. Evet arkadaşlar, şimdi buggy'ye bindik. Gördüğünüz gibi sarsıntılı bir yoldan geçiyoruz. How you feel? Claudia?
Good. Fun.
Are you sure? Şoförümüz de böyle yüzünü kapatmış. Ama şanslıyız bugün. Üstümüzde güneş yok. Sadece biraz zıplayarak gidiyoruz. Bir saat böyle bir yolculuk yapacağız. Daha sonrasında da şu gördüğünüz tepelerden kayakla aşağı doğru kayacağız. Şimdi videoyu kapatmak zorundayım. Çok sarsıntılı. Umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Bay bay. Şimdi burada sandboarding yapacağız. Kar yağmadığı için burada da arkadaşlar işte sandboarding, tozla üstünden kayacağız. Evet arkadaşlar, ben kayışımı gerçekleştirdim. Şimdi Claudia'nın kayışını, evet, Claudia geliyor. Claudia muhteşem bir atlayış gerçekleştirdi. <laughs> Ciao.
Evet arkadaşlar, şimdi Cusco havalimanına indik. Buradan otelimize geçeceğiz. Oradan sonra da biraz dinlendikten sonra Cusco maceramıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
A las seis de la mañana, siete está abierto.
Si ahora desayuno como a las nueve, diez.
Sí, normal, normal.
Eh, Quiero dormir. La altura choca.
Un poco.
Un poco. <laughs> Todas las veces que venía termino mal.
Evet arkadaşlar, geldik burada. Şimdi oteldeyiz. Loki. Güzel bir tasarımı var. Böyle suite bir oda burası. Duvarda değişik tasarımlar. Tabii en güzel yanı da Cusco ayaklarınızın altında. Evet arkadaşlar, şimdi otobüsten indik. Trenle olan yolculuğumuza başlayacağız. Gördüğünüz gibi çağlayan bir dere var burada. Yaklaşık bu trenle iki saat bir yolculuğumuz olacak. Sonrasında Machu Picchu'nun eteklerine doğru gelmiş olacağız. Yarın da Machu Picchu'da güzel bir vakit geçiririz hep beraber. I, I see my name.
You see your name?
Yeah.
Supposed to.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle pazarın içerisinden otelimize doğru yol alıyoruz. Hediyelik eşyaların olduğu bir pazar.
All the choices you made, did you make them again, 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 again? All the lies that you told, did you believe in them?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Machu Picchu'ya gitmeden önce buradaki pazar yerine uğrayalım dedik ve kendimize ciciler aldık. Bu şapkayı aldım yaklaşık kırk soles. Is it kırk soles? kırk soles? Or six soles? You remember?
forty. No.
forty soles.
Yeah.
Duvardaki tezgahları gezelim arkadaşlar. Tişörtler yirmi soles, yani üç dolar veya dört dolar. Başka bunların fiyatlarını sormadık ama What was his name? This animal? Guinea pig?
Guinea pig.
Guinea pig? Yeah.
Spanish cuy.
Sounds good. So let's go this way. Gördüğünüz gibi bayağı renkli elbiseler satıyorlar arkadaşlar. Peru'nun yöresel. What was your traditional animal name?
Cuy. Lama.
Lama, yeah.
Okay.
Lama yünlerinden ördükleri elbiseleri burada sergiliyorlar. Turistik yer, genelde kart kabul ediyorlar. Bazı yerler kart kabul etmiyor. Kart kabul eden yerlerde komisyon alıyorlar. Üstümüzde soles.
Soles.
Evet. Buraya gelmeden önce solese çevirip gelirseniz daha fazla para elde edebilirsiniz. Buradaki rate'ler baya baya yüksek. Yani yüksek derken az. Normalde üç üç. Burada üç bir. Burada el işçileri var. Bunların fiyatlarını sormadık. Ama burada yöresel inci, boncuk vesaire. Okey. Yarın Machu Picchu'da görüşmek üzere. Bye. Evet arkadaşlar, üç dört saatlik yolculuğun ardından tabii ki her yerimiz ağrıdığından dolayı masaj salonuna geldik. Gördüğünüz gibi buranın yöresel bir masajını alacağız. Mutlu son var mı yok mu bilmiyorum. Mutlu sona gerek yok. E, yarım saati otuz soles, yani dokuz on dolarlık bir ücret ödeyip yarım saatlik masaj alacağız. Masajdan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, masajdan çıktık. Yarım saatte girdik ama masaj güzel olunca bir saat tamamladık. Güzellik yaptılar, doksan soleye kapattık bu işi. Şimdi Machu Picchu'nun meydanında öyle vakit geçiriyoruz. Gidip bir çay kahve falan içeceğiz. Siyah çay bulamıyorum burada. Sadece kahve var. Artık yapacak bir şey yok. Evet. Her zaman lokal yerlerde gezmenin avantajlı olduğunu siz de biliyorsunuz. Ben de söylüyorum. Gördüğünüz gibi street foodlar. Merhaba arkadaşlar. Güzel bir cuma sabahından merhaba. Şimdi Machu Picchu'ya çıktık ama yürüyerek değil, otobüste çıktık. Maalesef ki sabah çok yağış vardı. Otobüste çıkmayı tercih ettik ama şu an hava gayet güzel. İnerken size güzel manzara eşliğinde bir hiking sunacağız. Bakalım şimdi içeride bizi neler bekliyor. Gördüğünüz gibi burada tuvalete bekliyorlar. Şu arkamda da giriş yeri var. Şimdi birazdan biz de içeri gireceğiz. Evet, Machu Picchu'ya gelirseniz burada Machu Picchu damgasını basmayı unutmuyoruz.
All the choices you made, did you make them again, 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 again?
Ufak bir tırmanışın ardından Machu Picchu ayaklarımızın altında. Gördüğünüz gibi antik şehir Machu Picchu. Evet, Instagram için poz veren insanlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hava sisli. Sisin olduğu yerde asıl şehir var. Ama tabii herkes fotoğraf çekinmek için şu an sisin dağılmasını bekliyor. Gördüğünüz gibi böyle oturup dinleyenler, Machu Picchu hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlar rehberden dinliyorlar. Evet, güneş bulutların arkasına saklanıyor ama belki bir yarım saat sonra falan sis dağılabilir. Biz de güzel fotoğraflar yakalayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi de yıllık bakımları yapılıyor. beş bin bakımı. Taşların arasında çıkmış gereksiz otları temizliyorlar.
But I know you got something else to say. Secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't, I don't, I don't know who you are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body. If I join up the
Evet arkadaşlar, Machu Picchu'da olan gezimizi tamamladık. Yaklaşık iki buçuk saatimizi aldı. Tam her yerini gezmedim zaten. Ama şu an saatimiz on iki. on ikide zaten girişi kapatıyorlar. İçeridekiler de kaça kadar gezebiliyorsa geziyorlar. Şu an bizim saatimiz on iki. Trenimiz ikide hareket edeceği için aşağı doğru geri gideceğiz. İnerken yürümeyi tercih ettik. Çünkü hava şu an çok güzel. Terledim gördüğünüz gibi. Bayağı ıslak yani. Tişörtümü değiştirmek istiyorum. Bir saat sonra aşağıda görüşürüz. Şarjım çok az. Umarım size aşağıda güzel video çekebilirim. Evet, çıkarken başaramadığımızı inerken başarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık buraya çıkması iki saat, iki buçuk saat alıyor şehir merkezinden. İnmesi de eğer normal tempoda yürürseniz dinlenmeden bir saatte geri aşağı inebiliyorsunuz. Böyle zigzag çizerek güzelce su sesi, böcek sesleri, kuş sesleri içerisinde güzel bir yolculuk. Yani gelirseniz, ben gencim enerjim var diyorsanız sabah kalkıp güneş doğmadan, güneşin doğuşuyla birlikte bu yoldan Machu Picchu'ya tırmanabilirsiniz. Yok ben <laughs> tırmanamam, enerjim de yok diyorsanız şehir merkezinde otobüsler kalkıyor. yirmi dakikada sizi çıkarıyorlar. Makul fiyatları var. Yani on on beş dolar bir şey kişi başı git gel. Biz şu an yolu yarıladık sayılır. Otele gidip üstümüzü değiştirip oradan tekrardan Cusco'ya geri döneceğiz. Peru gezimizin son gününden merhaba. Dün gece dışarıdaydık. Yine video çekemedim sizlere pek fazla ama bugün Miraflores'in Miraflores sokaklarını biraz gezdikten sonra nereye gidiyoruz? Okyanusun tadını çıkarmaya gidiyoruz. O zaman okyanusta görüşmek üzere. Let's go. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim sahillerden pek farkı yok.
I was about to fall. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle burada kayalıklarda yüzenler var. Kayalıkların dışında burada <laughs> Meksika dalgası denilen Peru dalgasını yapan arkadaşlar. Bir yakınlaştırırsak. Gördüğünüz gibi Perulular pazar günlerini böyle okyanusa girerek değerlendiriyorlar. Evet, bir pazar öğleden sonrasında biz de güneşin altında yürüyoruz. yüzde yüz turist kılığımla. Peru halkı eğlenmeyi seviyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, pazar günleri plajlar, cumartesi geceleri club'talar. Club'tan çıkıp plaja gidiyorlar. Yanlışlıkla kadına çarptım da gidip biraz yüzeceğiz. Evet. Peru sahillerinde okyanusun tadını da çıkarmadık demeyiz. Ee, biraz yüzdük, biraz kuma gömüldük. Saatimiz dörde geliyor. Güneş batmak üzere. Gördüğünüz gibi kocaman arkadaşlar var. Drone'la çekim yapıyor. Dalgalar çok büyük olduğundan dolayı yüzmek imkansız. Sadece kıyısında işte çocuk gibi oynuyorsunuz. Ama güzel bir deneyimdi benim için. Şimdi Vegas'a dönme zamanı.